Kripto ticaret dünyasına Para Anahtarı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hem yeni başlayanlar hem de deneyimli traderlar için sayısız avantaj sunan K C X platformunu tanıtacağız. Haydi K C X'i diğerlerinden ayıran özellikleri keşfedelim. İlk olarak sizler için çok yararlı gördüğüm yeni kullanıcılar için özel bir fırsattan bahsetmek istiyorum. Üye olup yeni kullanıcı kayıt görevini tamamlayarak seksen dolar vadeli işlem bonusu kazanabiliyorsunuz. Bu bonus herhangi bir kar sınırı olmaksızın kar elde ettiğinizde direkt olarak çekebiliyorsunuz. Platformu keşfederken para kazanabiliyorsunuz. Harika bir başlangıç noktası olacağını düşünüyorum. Bu konuya yine videonun sonunda değineceğim. Biraz da K C X'in düşük işlem ücretlerinden bahsetmek istiyorum. Spot ticarette sıfır ücret ve vadeli işlemler için sadece binde iki taker ücretiyle piyasadaki en ekonomik borsalardan biri. K C X'in öne çıkan özelliklerinden biri de kimlik doğrulaması gerektirmemesi. Kimlik bilgilerinizi sağlamadan hemen ticarete başlayabileceğiniz ve gizliliğinizi koruyabileceğiniz anlamına geliyor. Gelecekte K C X yüksek kaliteli altcoin'lerin beşiği olmayı hedefliyor. iki yüz kırktan fazla ticaret çiftine sahip olan platform, kullanıcılarına yeni yatırım fırsatları sunmaya devam ediyor ve pazar trendlerine uyum sağlıyor. K C X, yüksek likidite ve anında işlem gerçekleştirme ile ticaret deneyiminizi hızlandırır. Platformun gelişmiş güvenlik önlemleri ve yirmi dört saat müşteri desteği, kullanıcı deneyimini daha da güçlendirdiğine de değinmek istedim. Videonun başında belirttiğim gibi kayıt linkini açıklamaya ve video yorumlarının başına sabitliyorum. Telefon numaranız veya e-postanız ile kayıt olup yeni kullanıcı ödülleri sayfasına gelerek çok basit görevleri tamamlayıp ödüllerinizi alabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla kripto ticaret platformu güncellemesi için beğenip abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın.